Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok kıymetli kardeşlerim, öncelikle Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.
Amin.
Bizleri bir Ramazan ayına daha kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. İnanıyoruz ki bu bayrama da günahsız bir şekilde inşallah eriştik. Daha nice bayramlara hep beraber kavuşabilmek Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin.
Amin.
Bu vesileyle de hem şahsım hem yönetim kurulu arkadaşlarım adına hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Biliyorsunuz bu teravih sezonunda maşallah imam bolluğumuz vardı değil mi hocam?
Evet, gerçekten çok güzel bir Ramazan geçirdik.
Maşallah. Biz de tabii daha önce cuma namazını kıldıran genç kardeşlerimiz var. 6 tane gencimiz. Onları vakit kaybetmeden öne davet ediyorum. Küçük bir ödül törenimiz var.
Evet, namaz kıldıran gençlerimiz.
Onlar,
Hemen bir gelin bakalım.
evet. Kim vardı?
İnanın.
İbrahim Bülbül, İshak Bülbül, Mert Görgülü, Malik İş, Mehmet Ali Karaçor ve Emirhan Kılıç. Yani şöyle istersen bu tarafa gelin şöyle herkes. Evet. Hocam bu hocalarımız, bu talebelerimiz gerçekten çok şanslı.
Evet.
Ben şimdi düşünüyorum, ben bugün 40 yaşındayım. Bu caminin ilk talebelerindenim. Ve ilk teravih kıldırışım 34 yaşıma nasip oldu bana.
Evet.
Yani nice hocalar geldi geçti. Hani kimse böyle bizi elimizden tutup da sen bu işi yaparsın demedi. Yani burada gerçekten Mustafa hocamıza tebrik ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun.
Estağfurullah. Biz sadece ailelerine ve sizlere teşekkür ederiz.
Evet.
Sadece cesaret verdik.
Tabii.
Çok gurur verici bir şey.
Aynen.
İnanın bütün Almanya'yı, Avrupa'yı satsanız yani şu çocukların bir tanesinin 4 rekat namazına denk gelmez. Allah hayırlarını artırsın inşallah.
Yani bize de Allah razı olsun. Burada analım. <laughs> Nurettin Hoca'nın vesilesiyle oldu.
Evet, evet.
Yani dedi Orhan, ben izindeyken dedi, Cuma'yı kıldıracak adam yok dedi.
Allah razı olsun.
Dışarıdan getirmemiz lazım adam dedi. Bu camimize yakışmaz dedi.
Evet.
Öyle bir vesile olmuştu. Ondan sonra da aldık başımızı gittik diyelim. Evet, İshak Bülbül, Emirhan arkadasın. Evet, hediyelerimizin sponsorluğunu yapan Efe Döner işletmecisi Hasan Akan abimize de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Evet, Allah kazancını bereketli eylesin yine siz kardeşlerimizin sadakaları.
Tabii ki hocamızı da unutmuyoruz. Buyurun hocam. Emeği geçen. Tabii ki annelerine babalarına tabii teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ama bu başarı tabii ki Mustafa hocamızın.
Allah razı olsun.
Hocam teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Benim söyleyeceğim bu kadar. Çalışacak arkadaşlarımız var. Fazla vakitlerini almadan.
Evet.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun.